Şöyle diyeyim, bak bakın.
Kayınpederi ne diyorsa onu yapıyor. Yani zombi AKP, zombi oldu. Liyakat yok bir kere. Bu tek adamdan kurtulmamız lazım. Akıllı olur mu ya akıllı şeytan? Şeytan ya abo. Doymuyor, doymuyor. Eğitimi bitirdiler bunlar ya. 110 bin tane imam var. İmam ne yapıyor? Herkesin dini burada.
Berat Albayrak ekonomi ve pandemi süreciyle alakalı açıklama yaparken dünyaya tır çarparken bize motorsiklet çarptı diye bir tabir kullandı. Vatandaş olarak siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz, ekonomiyi ve pandemi sürecini?
Zaten Berat Albayrak'ın bir fonksiyonu yok ki. Ne ekonomiden anlar, ne bir şeyden anlar. Liyakatlı bir insan değil ki Berat Albayrak. Kayınpederi ne diyorsa onu yapıyor. O boş. Bugüne kadar 15 tane ekonomik bir şeyi açıkladı. Hiçbiri de gerçekleşmedi. Hiçbirisi gerçekleşmedi. Yani Berat Albayrak boş. Önemli olan bu ülke, bu Tayyip Erdoğan gitmediği sürece gitmez. İstediği kadar ekonomi planı açıklasın etsin. Boş onlar.
Düzelmez diyorsunuz.
Düzelmez, düzelmez. İlk yani AKP'de bitti yani. Zombi AKP, zombi oldu. Yani hastalandı AKP. Bitti. Onun için mümkün olduğu kadar insanlarımız gerçekleri görüp bu iktidarı burada bitirmesi lazım. Ha, Türkiye büyük bir ülke. Türkiye bu işin üstünden kalkar. İyi bir ekip geldiği zaman bu Türkiye ayağa çıkar. Yani mümkün olduğu kadar bir kere adalet yok, hukuk yok. Bunlar olmadığı müddetçe ne yatırım yapılır ne bir şey yapılır. Onun için Berat Albayrak boş arkadaş. O ne yaparsa yapsın bir şey yok. Şeyin, Tayyip'in sözüyle hareket ediyor. Başka bir şey yok yani. O hiçbir şeyden anlamıyor. Liyakat yok bir kere. Ne yapmış şimdiye kadar bir şeysi var mı, başarısı var mı bir düşünün yani. Berat Albayrak orada ne diyeyim, orada bir söz işte dediğini yapıyor yani. Kayınpederin dediğini zaten de söylüyor. Zaten de söylüyor. Benim bir babam var diyor, bir de kayınpederim var diyor. Daha diyecek bir şey var mı? Yani onun için bu ülkeye adalet, hukuk gelmediği müddetçe, demokrasi gelmediği müddetçe düzelmez. Bu tek adamdan kurtulmamız lazım. Zaten AK Parti diye bir şey de yok. AKP Parti bitti, yok.
Bitti diyorsun.
Boş. Orada bir tane Tayyip var. Başka bir şey yok. O ne derse her şey oluyor.
Ya akıllı ol.
Kandemir'den başkası olsaydı çıkabilir.
Ya şeytan.
Veya bu Türkiye'nin bu demecinden çıkabilir miydi?
Arkadaş. Bak akıllı olur mu ya, akıllı şeytan.
Çıkamaz.
Şeytan ya abo. Akıllı adam diyorsun. Şeytan ya. Seni bilene soyuyor adam ya. Senin rızkını bilene alıyor ya. Sen ay doymuyor, doymuyor. Doymuyor arkadaş. Neyse.
Millet bize hayran. Eskiden biz millete hayrandık, şimdi millet bize hayran, biliyor musun?
Arkadaş.
Eskiden rahmetliler böyle çıkardı Amerika'nın karşısına. Şimdi Tayyip böyle çıkıyor.
Ama arkadaşım ya onlar siz onlar öyle olma.
One minute diyor. Adam kimseden korkusu yok. Biz diyor tek başımıza yeteriz diyor. Ama biz korkmuyoruz. Bak az önce ne dedim bak biliyor musun?
Amerika ne arkadaş?
Bak bak haklısın, saygı duyuyor. Az önce dedim ki pandemide millet nasıl bunaldık değil mi evlerde? Arkadaşa dedim yine. Bak dedim millet hak, insanlar hak ediyor. Niye? Bak maske takan var mı? Bak şuraya dikilelim ikimiz. 50 kişi geçsin 10 tanesine maske yok. Bu ne demek?
O işte bak kendimiz ya arkadaş.
Ha işte biz kendimiz kaşınıyoruz dayı işte. Kendimiz tedbirimizi almıyoruz.
Şimdi burada ben ne dedim?
Yani anladın mı? Burada Tayyip ölünce takacak değil ya.
Burada en büyük şey eğitim ve adalet. Eğitim olmayınca şey etme. Eğitimi bitirdiler bunlar ya. Size bir şey söyleyeyim. 110 bin tane imam var. İmam ne yapıyor? Üretiyor mu? Diyor Allah Ekber diyor kalkıyor. Allah Ekber diyor kalkıyor değil mi? Herkesin dini burada. Tamam mı? Hiçbir şey. Ama sen öğretmeni yok ediyorsun. Üreten insanı yok ediyorsun. Cami neye yarıyor? Her yerde namaz kılabilirsin, ibadet edebilirsin. Okulu kapatıyorlar, cami açıyorlar. Ya. İşte düşünün. Eğitim, hukuk, adalet. Hadi.
Sıkışınca da ama Allah diyorsun ha.
Diyorum ya burada diyorum.
İşte diyorum ya sıkışınca da Allah.
Ya orada ihtiyaç yok ki senin.
Ölünce de hocaya koşuyorsun ama.
Sen niye ibadet ediyorsun?
Ölünce niye hocaya koşuyorsun?
Sen dürüst olduktan sonra, iyi insan olduktan sonra mesele yok yani. Sen ya niye sıkışıyorsun?
Ölünce hocaya koşuyorsun. Diyorsun ki camiyi kapatıyorsun. Hristiyan mıyız biz ya?
İyi adam olduktan sonra kimse bir şey de yapamaz.
Bayrak inmez, ezan dinmez dayı.
Hadi.
Ha, bunu unutma. Doğru mu?
Alalım sizin fikirlerinizi abi.
Ha.
Siz ne düşünüyorsunuz ekonomiyle alakalı, Berat Albayrak'ın sözleriyle alakalı?
Diyorum ya bayraklar inmez, ezanlar dinmez.
Valla biz de ekonomi değil de ben engeller için düşünüyorum yani, düşünüyorum yani.
Her şeye saygımız sonsuz.
Engelleri
Hakları gasp olduğu için yani.
Diyorum ya dayı.
gasp ediliyor diyorsunuz.
Evet, benim oğlum var yatalak.
Hangi anlamda abi?
Yemesi içmesi her şey bize ait. Oğlumun her şeyi bize ait.
Evet.
Senin vay anan sigortalı, vay bacın sigortalı, bir tane ona engel hakkı vermiyor. Onu zengin gösteriyor.
Bir takım bahanelerle.
Var 20 tane rapor verdim kaymakamlığa. Daha bir tane evet gelmedi, red, red, red. Yemin ederim benim çocuğum yatalak, ağzına veriyorum suyu, ekmeğini veriyoruz. Biz ne yaparsak onu, yani benim oğlum bize muhtaç. Biz öldük mü ne olacak bu çocuk? Kim bakacak? Devlet o zaman mı bakacak? Ne yapacağım o devleti ki ben? Benim devletim benim çocuğuma sağaka bakacak ben. Ben öldüm belki tutacak bir yere atacak, onu da orada ölüp gidecek o çocuk.
Yemin ederim böyle gidelim kaymakamla hemen hemen başvuralım. Ben adı soyadı Burak Kızılay. Babası ben Eyvaz Kızılay. Buyurun. Açın şeylerinize.
Buradan yetkililer sizi dinliyorsa, farz edin ki Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi duyuyor. Ne söylemek istersiniz efendim?
Evet. Aynen böyle diyorum işte. Engellilerin hakkını verecek. O engel onun hakkını verecek. Benim bahane etmeyecek. Ben sigortalı da olabilirim. Ben şey de olabilirim. Ama engellinin bir hakkı var. O zaten gücü yok ya. Yürüyemiyor, bakamıyor, kalkamıyor ya. Sen onun hakkını ver. Benim sigorta olduğumu niye engelliyorsun? Başka şey, etraf yandaşlarına da yapsın bunu madem. Bu yasak yani oğluma mı geliyor? Benimle binlerce engelli. Engellinin hakkı engelliyse verilecek.
Gerek yok.
Nasıl abi?
Gerek yok ya. Siyasiye girmeyelim, boş ver.
Nasıl ekonomi abi? Nasıl görüyorsunuz peki?
Çok güzel. Baksana halka bak, herkes full şey giyiniyor, marka giyiniyor.
Güzel diyorsun. Herkes eli takılıyor.
Neden? Tabii canım, Türkiye'den zengin ülke varsa gelsin.
Kıskanıyorlar.
Koronavirüste herkes kapalı kaldı bak. Bak işte gelenlere bak. Kaç kişi bak şurada 10 kişi geçiyor. Maske var mı?
Yok.
Yok. Niye? Geri kapansın. Ondan sonra geri ülke yine batağa gitsin. Bu devletin suçu ne? Tamam, Tayyipçi olmak bilmem ne değil burada.
Evet.
Sevip sevmek de değil. Bak işte görüyorsun işte.
Halkta diyorsunuz suç abi.
Tabii canım, halkta suç. Kendi kaşınıyor. Ondan sonra millet diyor ki iş bulamıyorum. Tabii adam ne olacak? Yarın bir gün yine kapanacak.
Evet.
Tamam mı? Pandemi dolayısıyla kapanacak. Kapandıktan sonra millet acımsın diyecek. Acımsın diyeceksin. Önce tekbirini alsana sen.
Peki hükümetin politikalarını nasıl buluyorsunuz abi?
Güzel.
Virüsle alakalı.
Çok güzel.
Gayet iyi yönetildi diyorsunuz.
Gayet iyi yönetiyor. Hakkını olduğu yerde veriyor.
Şu an sınavlar yapılacak abi biliyorsunuz öğrenciler için.
Evet.
2,5 milyon öğrenci sınava girecek.
Evet.
Virüsü dağıtmaz mı? Ertelensin diyor öğrenciler.
Yok, ertelenmesin. Ha işte dedim ya işte dağıtılsa burada da bak buyur arkadaş maske takmıyor desen suçlusun.
Hı hı.
İşte. Bunu çocuğu sorsam bir şeye girecek, sınava girecek. Bu buradan göçecek, çocuğuna verecek, çocuğu göçecek, ona verecek. Elleme biraz, ölen ölsün, kalan sağlar temizlere kalsın.
Dedi ki ekonomiyle ve pandemi süreciyle alakalı değerlendirmeler yaparken dünyanın üzerinden kamyon geçerken bize motorsiklet çarptı diye bir tabir kullandı. Siz ekonomiyi ve...
Sen canlı mısın, canlı değil misin?
Canlıyım abi.
Hangi vatandaşın üzerinde durmuş?
Nasıl?
Hangi vatandaşın üzerinde durmuş?
Yani bize motorsiklet çarptı dedi. Bütün dünyaya tır çarptı.
Kendine tır çarptı, tır. Bırak motosikleti de kendine
Canlı mısın, değil misin?
Ben canlıyım abi.
tır çarptı, farkında
Yalan söyleme.
Canlıyım abi.
değil.
Tamam o zaman alayım mısın?
Niye yalan söyleyeyim?
Şöyle hanımefendi o zaman şöyle diyeyim bak bakın.
Altında ezildi. He, uyansın uyansın. Uyansın artık.
Berat Albayrak ekonomi ve pandemi süreciyle alakalı açıklamalar yaparken dünyanın üzerinden tır geçti, bize motorsiklet çarptı diye bir tabir kullandı. Siz vatandaş olarak ekonomi ve pandemi sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pandemi sürecinde ekonomi tamam şu anda dünyada zaten ekonomi şey değil. Türkiye Kasım ayında esasında önlemi aldı, almadı değil. İlk Kasım ayında çıkan bu virüsün çıkacağı belli olmuş.
Şu anda Avrupa kırılıp gidiyor. Türkiye önlemini önceden aldığı için
Ne gibi önlemler aldık biz abi önceden?
uçakları ilk önce ilaçlamasıdır, yani gidip gelişlerde falan bu önlemler alındı. Türkiye bu önlemleri almamış olsaydı önceden zaten daha Avrupa gibi olabilirdik yani. Şu anda Avrupa gibi olabilirdik. Artı
Aynen kardeşim.
Türkiye zaten şu anda seçim şeysi yapıyorlar. Niye seçim şeysi yapılıyor? Bu CHP'nin işine gelmiyor. Niye CHP'nin işine gelmiyor? Çünkü Türkiye ekonomisi bir düzlüğe çıkmaya çalışıyor. Üretim yapmaya başladı. Bu üretim yapmaya başlayan yerde her daim engel olmuştur.
Düzlükte değil miydi abi ekonomi?
Bizim ekonomimiz düzlükte zaten şu anda.
Ha, düzlüğe çıkmıyor çalışıyor.
Yani düzlüğe çıkmaya çalışıyor dediğim daha yükseğe çıkmaya çalışıyor.
Dünya liderliğini oynuyoruz.
Aynen. Dünya liderliğine gitmeye çalışıyoruz biz. Niye? Türkiye'de 60'larda yıllarda tamam ben onları görmedim. Ben 73 doğumluyum. Yaş 46. Ama bu yaş 46 bu zamana kadar CHP her zaman mutlaka bir her gelen hükümete engel olmak için çalışmaya kalktığı çalışan bir hükümete engel olmak için mutlaka darbe yaptırtmıştır.
Elinden geleni yap.
Mutlaka darbe çıkarttırmış.
Vatan haini.
Ya bir nevi yani Atatürk'ü savunaraktan, Atatürk'ü adını anaraktan mutlaka engel olmuştur.
Peki, çok teşekkür ederim.
Üretim olmasını istemez. Dışarıdan, her daim dışarıdan alalım. Niye dışarıdan alıyoruz ki? Biz kendimiz üretelim. Şu anda uçağımızı, füzemizi kendimiz üretiyoruz.
Evet, yerli uçağımız havada şu an.
Aynen yerli uçağımız, İHA'larımız. Şu anda İHA Avrupa'nın, dünyanın yapamadığı şeylerini bizim İHA'lar yapıyor. Roket atabiliyor, nokta atışı vurabiliyor yani İHA'lar. İnsansız uçak. Bunları istemiyor.
Vallahi abim ne diyeyim ben şimdi ya? Şu anda her şey normal bana göre.
Gayet iyi diyorsunuz yani.
Aynen öyle abi.
Teşekkür ederim.
Onların o siyaset görüşü. Benim görüşüm farklı.
Nedir efendim sizin görüşünüz?
Alay ediyorlar bizimle.
Alay ediyorlar.
Evet.
Neden efendim?
Bizi motor mu çarpar? Teğet mi çarpar?
Kötü diyorsunuz ekonomi.
Ya şimdi ekonomiye girersek, ekonomi konusunda Türkiye'de ekonomi yok zaten. Bak şuralara, hep yabancı sermaye. Ekonomiyi mi düzeltecek bunlar? Bunların hepsi bir tanesi Türkiye'den elini ayağını bir çekse Türkiye çöker. Türkiye'de ekonomi mi var? Yani bindiğin araba bile yabancı. Kullandığın telefon bile yabancı. Bizi motor çarpsa ne olur? Araba çarpsa ne olur?
Evet gel.
Ekonomimizi olsa ne olur, olmasa ne olur? Yani ekonomiyi kalkındıracak bütün fabrikaları kapattılar. Şeker fabrikaları kapandı, traktör fabrikaları kapandı. Senin yaşın kaç?
29, 30.
29. Burdur'daki İşbora fabrikasını biliyor musun?
Bilmem abi.
He. Bu İşbora fabrikası %49'u devletindi, %51'i Almancılarındı.
Şu an.
Kapalı ki. Kendi ülkemizin traktör fabrikası kapandı. O haldeyiz. Ben Burdurluyum. 120 dönüm tarlamız var köyde. Pancar ekilirdi. Devlet sadece 10 dönüm kota koymuş. 10 dönüm pancarı ne, o ne? Ekonomi yurt dışından şeker ithal ederekten, yurt dışından pamuk ithal ederekten, yurt dışından buğday ithal ederekten böyle mi kalkınıyor?
Bekir Pakdemirli'nin Tarım Bakanı açıklamalarını dinlediniz mi bilmiyorum. Yani gayet pembe tablolar çiziyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
O adamı hiç dinlemedim. Dinlemedim. Yani basın özgürlüğünde olan bir tek Fox TV'yi izliyorum. Başka bir kanalı izlemiyorum. Yandaş kanal olduğu için hepsini izlemiyorum. Yani bir tek Fox TV'yi izlerim, gerisini hiç izlemem. Şuradaki insanların hepsine bak. Hepsi cebi boş dolanıyor.
Onların demesine bir şey yok. Onlar boşa konuşuyorlar. Hiçbir şey anlamıyor tam değil.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim bu süreci, ekonomi ve pandemi sürecini?
Vallahi ekonomi kötüye gidiyor. Hiç iyi değil.
Neden efendim?
Bilmiyorum, düzen yok tam. Devlet devlet değil. Devletin kendi haberi yok ki bize mi haber ola? Ekonomide var ola. Kendi kendine anca partileri birbirine tam taş şey dövüşüyorlar, memnun ediyorlar. Bunların ekonomi düzelmez ki. Kendi insanlarına düşman oluyor tam bu. Olmaz ki böyle.
Evet, ekonomi nasıl düzelir abi?
Ekonomi vallahi düzeleceğe benzemiyor. Böyle kalırsa gene iyi de pek de düzelmez. Böyle de kalmaz yani. Çok kötü.